Varzaneh yolcusu kalmasın. Şu rüzgarın verdiği his var ya, mükemmel bir şey ya. Ben taksiden, daha doğrusu minibüsten indim. Hamid Reza beni aldı. Hamid Reza ile birlikte gideceğiz. My YouTube channel. <laughs> Yeah, yeah.
Ah, okay.
A new channel and uh, I like video. Yeah.
Great, it's great.
Uh, thank you so much.
Yeah.
Uh, şimdi çöle doğru gideceğiz bakalım. Ne olacak ne bitecek. Hey.
So traditional ones.
I understand.
Old ones wear white.
Okay.
New one wear black.
Okay, okay, I understand. Ee, burada kadınların genelde e, beyaz çarşaf giydiğini söyledi, yanlış anlamadıysam. Çarşaf demek doğru olmaz da anladınız siz. Ee, this bridge, e, Safevi Bridge?
Yes.
Okay. Safevilerden e, İran'da çok fazla eser var. Çok fazla, çok. Bu kadar beklemiyordum ben. Kaç yıl hüküm sürdüğünü az çok tahmin ediyorum ama bu kadar beklemiyordum gerçekten. Arabayı yüklüyoruz. İhaleye gider gibi. Buradan bir çöle giriş yaptık.
Ha? Sawa biwa.
Sabe چیکار بکرو
موتور سوار کنه. موتور چه
موتور بنا این همه ماشین با خودیم با
گاز بگیره نشون
داستان با کچه ما همونی بنوی.
تا دمش.
<laughs> Sonunda çöle de geldim. Burada bir kamp yapacağım. Hadi bakalım. Abi gerçekten şura var ya, burada çizik çizik görünüyor. Harbiden çok iyi. Yere baksanıza.
So uh, at the gate, we stopped there.
Yeah. Yes.
I, I thought that the sandboard is there,
Ah, okay, oraya gideceğiz. I understand.
but they, they took it already.
Uh, sandboard, yeah, yeah.
Board, sandboard, like this.
Okay. Yeah, I understand.
Understand?
Uh, surf. Yeah.
Yeah, yeah, surf.
Uh, yeah. Yeah, ço- uh, Sahra surf. Okay.
Yeah, yeah. Uh, so if you like it, I will bring it tomorrow morning.
Tomorrow morning. Okay.
Tomorrow morning I will bring it so you can enjoy.
Okay, okay, I understand.
Okay?
Ee, kum sörfünü yarın sabah yapacakmışız çünkü tahta yokmuş. Nasıl anladım ama harika İngilizcemle. Şimdi böyle bir mekandayız. Çadır bir yere kuracaklar bilmiyorum. Ya da ne kuracaklarsa. Ben dedim çıkmak istiyorum tepeye. Ee, internet bulursam ailemi de arayacağım. İnternet çekmiyor şu an bulunduğum yerde. Sabah yapacakmışız bu arada sörfü. Sabah bilmiyorum nasıl olur. Şimdi yapsak daha iyiydi aslında. Biraz heyecanım vardı ama neyse sabah en azından kalkmak için bir sebep olur. Lan gelmiyor. <laughs> Kuma kuma. Kayıyor hep. Abi abi çok iyi ya. <laughs> Gerçekten çok iyi. O tarafta bir şey yok. Şu zirveye bir yanacağımı çıkayım. Ondan sonra görelim bakalım. Ne oluyor? Ne bitiyor? Vardım vardım. Vay. Vay vay. Oh. Of be. Şuraya bir otağı kurmuşlar. Vay be. Gerçekten değdi. Motoru şurada yapıyorlarmış ya. Ben burada yapıyorlar sandım. Tam şu tepeye gideceğim. Çok nefes nefese kaldım. Hızlı çıkmak için. Kusura bakmayın. Bakın. Tam sivri yeri. Böyle gidiyor. Sanki bıçakla kesmiş gibisin değil de böyle. O kadar güzel olmuş ki. Yani bıçakla kesmiş gibi düz değil tabii ki de. Şurası sivri. Sanırım bu paraya değecek. Güneşin önüne yavaştan bulutlar çöküyor. Kumlar hemen bir akşam moduna girdi.
Yani şu an için daha kampa başlamadık bile ama şu an için favori kamplarımdan birini yaptığımı gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. İyi ki gelmişim çöle. Gerçekten mental olarak enerjim yerine geldi. Çok mutlu hissettim kendimi. E, çünkü e, yani kendim için yaptığım en güzel şeylerden biri de budur. Bunu her seferinde, her yaptığım şey için söylüyorum ama her seferinde e, bu konuda kendimi <laughs> aştığımı düşünüyorum. Yani şöyle baksanıza. Yani kamp yapmayı seven bir insan için e, sanırım bir çölde kamp yapmak, e, bir de ne bileyim Antarktika, Grönland gibi bir yerde kamp yapmak çok önemlidir. E, ilk defa çöle geldim. Gerçekten çok iyi oldu. E, şimdi sanırım e, çadırı kuracaklar. Ne yapıyorlar çok bilmiyorum. <laughs> Buradan çok da göremiyorum. Çadırı kuracaklar. E, ben de aşağı ineceğim yavaştan. Sabah da kum sörfü yapacağız. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Şimdi gidin bir su falan içip kendime gelin, biraz dinlenim. Dediğim gibi iyi ki gelmişim. Şu an enerjim bayağı bir yerine geldi. Yani yorgunluk hala var ama enerjim bayağı bir yerine geldi. Şimdi mesaj gelmiş Yıldırım'dan. Dinleyelim bakalım.
Oo Onurcuğum, İran'a gitmişsin. Hayırdır? Neyin peşindesin? Oğlum sen manyak mısın lan? Niye İran'a gittin? Orada şeriat var. Seni idam ederler miydi? Oğlum sen bir de sarışın, sarı tenlisin lan sen. Seni var ya Müslüman değil zannederler, gavur zannederler, asarlar lan. Oğlum Allah Allah. Bana sorsaydın ya ben sana söylerdim oğlum nereye gideceğini. Bir sürü yer var. İngiltere, Fransa, Amerika, Kanada. Niye İran'a gittin oğlum? Manyak mısın sen? Hem İran'da ne var oğlum? Kupkuru yer. Ne olabilir yani? Kendini dünyaya kapatmış bir memleket. Allah Allah, ben anlamıyorum seni ya.
Ee, geldiğimde e, sana saatlerce İran anlatacağım. Umarım kafandaki İran algısını değiştirebilirim kardeşim. Umarım değişir. Ee, hiç bildiğin gibi bir yer değil. Öyle şeriatmış, idammış, şuymuş, buymuş. Televizyonda, televizyonlarda gördüğün İran'la gerçek İran arasında dağlar kadar fark var. Hiçbir şekilde bunlara inanmamalısın bence. Ee, ben sana gelince saatlerce anlatacağım. Saatlerce çektiğim videoyu göstereceğim, fotoğrafları göstereceğim, insanların nasıl olduğunu anlatacağım. Ki belki bir nebze birazcık olsun e, fikrin değişebilir. Umarım fikrini değiştirebilirim. Görüşmek üzere. Yine Yıldırım'ın e, ön yargılı e, düşüncelerine maruz kaldık. E, Adana'ya gidince Yıldırım'ın İran hakkındaki düşüncelerini güzel bir dille anlatacağım dediğim gibi. Anlamazsa e, böyle kafasına <laughs> vura vura anlatacağım. <laughs> Anlayacak ama bir şekilde anlayacak. <laughs> Ortam böyle. Ateşimiz yanıyor. Çadırımız, arabamız, oturacağımız yerler. Çay da hazırlanıyor. Harbiden on numara oldu şu an.
Yaşıyoruz işte bu hayatı. Uh, this name? Uh, Turkey name, uh, Turkey name Şiş.
شیش.
Yes.
فارسی سیخ.
Sikh.
سیخ.
Okay, okay, okay. Sikh.
Barbecue.
Ah, okay, yeah. Bizim Adana kebap şişine benziyor ama biraz daha ince. Kuşbaşıyla e, Adana kebabın arasında bir şiş. You and son and family e, come Adana. <laughs> Abi İngilizce bilmiyor. E, ben de çok e, Farsça bilmiyorum. Ama anlaşıyoruz.
Again, it's a, a strong. I need to.
Esen, oh, okay.
Uh,
Thank you.
yes.
Oh, düşme sakın düşme. Evet, akşam yemekleri pişiyor. Şimdi çakal görmüşler, e, gördüler. Ona bakıyoruz ama e, kamerada çok görünmüyor tabii ki.
یاره بیاره بیاره ده
Run, run away.
هیچی نداریم به غیر لوبا. میگه بش با بشت بالا.
You
You Instagram uh, photo fax. Very beautiful, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
یوه ازنن بوش ورش نفتی دوباره یوه. ولش.
Uh, run away, escape, escape.
Okay, okay. Kaçmış şansımıza.
I, I, I saw two eyes, uh, and he ran away.
Yes. Okay, okay, thank you.
But he, he comes again because he can smell.
Yes, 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 eat. Yeah, yeah, okay.
Uh,
<laughs> Yemeğin kokusuna geldi diyor. <laughs> Yeah, yeah.
and yeah.
I understand. Okay.
Let's find it.
Yeah.
So this is the spoon.
Yes.
So if we put it like this,
Yeah.
the
Yeah, big beer.
big bear.
<laughs> Good, very good.
Yeah.
<laughs> Ee, şimdi sörf tahtamı aldım. Ee, kaymaya gidiyorum. <laughs> Oturarak kaydı devam edeceğiz ha. <laughs> İnşallah düşmem. <laughs> Vallahi çok güzel görünüyor. Dur bakalım. <laughs> Ee, bu kış e, sürekli e, yaylama gidip birkaç gün kalıp işte karda kaymayı falan planlıyordum. Abi işte <laughs> şeye bak, hayata bak ya. <laughs> Çölde kayacağım. <laughs> Yani beş ay önce falan hiçbir şekilde böyle bir düşüncem de planım da e, bir şey yoktu. E, şu an gerçekten <laughs> enerjim yerine geldi.
Hazır mıyız? Ben hazırım. Evet, şimdi tekrar göstereyim gündüzden burayı. Sabahtan daha doğrusu. Şimdi önce e, şurada bir yerde kaymıştım. Daha sonrasında şurada kaymıştım. Şimdi en yükseğe çıktım. E, buradan deneyeceğim. Fırlatma için son üç saniye. üç, iki, go. Şimdi dönüş yoluna geçtik. Gerçekten güzel bir deneyim oldu. Bir dahaki çöl kamplarında görüşmek üzere.